Kendi kuklalarını getiriyorlar bu masaya oturmasınlar diye. Onların kendi adamları bizden masaya diyorsunuz ki oturur. Ben diyorum ki oturmaz.
Çok rahat oturtturamayan iktidar istifa edecek.
Yalvarsanız da oturmaz diyorum.
Oturtamayan iktidar üstad istifa eder. Türkiye Cumhuriyeti'nin başına dirayetli bir iktidar gelir. Sisi'yi de oturtur. Esad'ı da kulağından tutar buraya gelir oturtur.
Ya bunlar maç sloganı gibi şeyler ya.
Hiç sıkıntı değil. Yo, sizin
<laughs>
Şimdi şöyle.
yaptığınız mı?
Öyle bir şey olur mu öyle şey ya?
Yok, ben çok özür dilerim. Siz niçin?
Olur mu şey öyle ya?
Bir şey söyle, bir dakika. Siz niçin Sisi'yle sizin ne alıp veremediğiniz var?
Bunlar slogan. Olur mu öyle şey ya?
Çünkü sizin kendinize yakın gördüğünüz adama da bakın bu
Bizim Sisi'yle alıp veremediğimiz yok. Sisi, hayır hayır bak yalan söylüyorsunuz.
Bakın.
hayır, yalancı değilim ben.
Bak doğru söylemiyorsunuz. Ya bak şu anda siz doğruyu söylemiyorsunuz.
Yalan söylüyorsun olmaz. Bir dakika,
Şevket Bey,
Bak
bir dakika kardeşim.
Şevket
iftira atıyorsun sen. Türkiye Cumhuriyeti
Yalan olmaz. Sen kimin, sen
sakin olun.
Cumhurbaşkanı'na, ben Cumhurbaşkanı'nın avukatıyım.
avukatı mısın? Sisi'nin avukatı mısın?
AK Parti'nin avukatıyım.
Sakin olun ama bak. Bakın.
Sisi'nin.
Evet.
Ya Sisi'den bahsediyorum.
Şevket Bey, Şevket Bey, Mustafa Bey lütfen.
Sisi senin adamın. Olur mu öyle şey ya?
Ya siz
Dinleyerek gidelim. Kimse bir şey anlamıyor.
Ya emperyalist bir köpek var orada
Sakin olun. Sakin.
oturtur.
Mısır'ın başına geçmiş.
Tamam, onu soracağım, onu soracağım.
Oturtur.
Sakin olun.
Sırf masaya oturmasın diye diyor ki Sisi'yle
Önce bir sakin olun.
Ben sakinim.
Tamam.
masaya otursun. Sen mi getireceksin yani Erdoğan getiremiyor da.
Önce
Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mısır gibi dirayetsiz bir ülkeyi masaya oturtur.
Hulusi Akar getiremiyor da. Amerika var arkasında diyorum. İngiltere var, Avrupa Birliği var.
Bir şey söyleyeceğim.
Vekil devlet onlar.
Adam
Kukla onlar.
ama bak.
imzaladığı anlaşmada, bir dakika şu çok önemli.
Tamam, bir saniye susun.
Bir dakika Deniz. Adam imzaladığı anlaşmada Mısır
Öyle şey olur mu ya? Sanki senin düşündüğünü Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2500 yıllık devlet düşünemiyor.
beyefendi bakın.
Yani sen biliyorsun da Türk devleti bilmiyor.
Ben
Tamam Sayın Albayrak ama dinleyelim,
Olur mu öyle şey ya?
ya Türk devleti bir şey söyleyeceğim.
dinleyelim bak ikiye sinirlendireceğim şu.
Bir kere siz, ben size sen demiyorum, bu bir.
Dinleyelim. Tamam.
İkinci, bir dakika, tamam ne ya?
Hayır.
Ney tamam Deniz?
Dinliyoruz diyorum. Sakin olun. Tamam.
Bir dakika dinleyin o zaman lütfen.
Şevket Bey sakin. Tamam dinliyoruz. Buyurun.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2005, ben bunu 4 tane kitabını yazdım.
Gerilmeye gerek yok.
Şevket Apuan benim adım.
Vallahi ilk defa duyuyorum ben sanırım.
Türkiye Cumhuriyeti, ben de sizi ilk defa görüyorum.
Eyvallah tamam.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne olduğunu ben iyi bilirim.
E tamam o zaman.
Sizin kadar bilirim.
İşte tamam o devlet diyorum ki küçümseme o devleti.
Sizin kadar bilirim beyefendi. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni küçümsemem. Hiç küçümser miyim hiç?
Peki kimi küçümsüyorsunuz?
Mısır'ı küçümsüyorum.
E oturmuyordum arkasında Amerika var diyorum.
Çok basit bir şey söylüyorum.
Meyiz Adası'nı niye verdin? Türkiye Cumhuriyeti o kadar büyük devletse.
Çok basit bir şey söylüyorum.
Önündeki Meyiz Adası'nı niye kaptırttın?
Kim verdi?
Kim verdi? Senin adamın verdi. İsmet Paşa verdi.
İsmet Paşa kimse... Haydi. İsmet Paşa kimseye bir şey vermemiştir. İsmet Paşa...
Ya Meyiz'i kim verdi? Lozan'da Meyiz'i kim verdi?
Ay bir
Kıbrıs'ı kim verdi? Adaları kim verdi?
İş çok başka yere gitti. İsmet Mustafa Kemal...
Gider tabii. Devleti suçlama burada. Burada Sisi için kendi devletini suçlama.
Bir saniye.